Merhaba, Gencer Cansev ben. Afyon kampı hazırlıklarımız tüm hızıyla devam ediyor. Yoğun bir şekilde çalışmalarımız çok güzel geçiyor. Yeni gelen arkadaşlarımızla beraber pandemi sürecinden sonra gerçekten eee, tekrar o gücümüzü, kuvvetimizi sağlayabilmemiz için buradaki çalışmalarımızı çok yüksek konsantrasyonda yapıyoruz. Eee, hem genç arkadaşlarımızla olsun, yeni gelen arka, transfer arkadaşlarımızla olsun, hocalarımızla beraber gerçekten çok güzel bir şimdiden aile ortamını oluşturmaya çalışıyoruz. Bence eee, başarının en büyük kaynağı aile ortamı olabilmek, takım olabilmek. Bunu şimdiden başarmaya çalışıyoruz. Genç arkadaşlarımıza da yardımcı olmaya çalışıyoruz burada. Yani bir nevi bir takım tecrübelerimizi onlara aktarmaya çalışıyoruz. Onları en iyi şekilde burada hazırlamaya çalışıyoruz bir nevi. Çünkü onların daha önünde çok kat edecekleri yol var. Abilik olsun, e, tecrübelerimiz olsun. Bunları onlara en iyi şekilde aktarmaya çalışıyoruz. E, yeni gelen arkadaşlarımız da var. Gerçekten tempomuz çok yüksek, iyi çalışıyoruz. Bu kampın tabii e, en büyük nedeni de o. Büyük Altay taraftarımız hiç merak etmesin. Burada çalışmalar son hızıyla devam ediyor. Lige en iyi şekilde, en kuvvetli şekilde girebilmek için çalışıyoruz. Ki bunu da başaracağız. Yani bütün var gücümüzle çalışıyoruz. Benim durumumda bütün sakatlığım Allah'a şükür geçti. Yani yaklaşık bir sekiz ay oldu. Benim de onlara verdiğim bir söz vardı sakatlandığımda. Daha güçlü dönebilmek adına çok çalışacağım demiştim. Bütün her şey geçti benim adıma. Şu an zaten takımla yüzde yüz olarak çalışıyorum. Yani formamı çok özledim. Özellikle büyük taraftarımızı çok özledim. En iyi Gencer'i, en kuvvetli Gencer'i yine sahada görecekler. Bundan hiç şüphe etmesinler. Ben elimden geldiğince dediğim gibi sekiz ay boyunca hiçbir e, ara vermeden çalıştım. Sadece belki bir üç dört günlük izinle çalıştım. Yani hiç kimse merak etmesin. Burada ben olsun, takım arkadaşlarım olsun çok iyi çalışıyoruz. Yani herkes sadece şampiyonluk hedefinde, şampiyonluk konsantrasyonuyla çalışıyor. Bunun bilincinde herkes. Büyük Altay camiasının Süper Lig özleminin farkındayız. Onun için bütün arkadaşlarımızla beraber, bütün, bütün ekiple beraber yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Yoğun gayretle çalışıyoruz. Herkes o özlemin farkında. İnşallah sezon sonunda Büyük Altay taraftarıyla ve Büyük Altay camiasıyla hep beraber kol kola o şampiyonluğu tadacağız.
O sene bu sene.